Herkese selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam mevsimindeyken fırında sebzeli palamut balığı yapacağız. Oldukça lezzetli ve çok da güzel pişti. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. Palamutları aldığımız yerde temizletip ortadan ikiye kestirdim. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz ya da kendiniz temizleyebilirsiniz. Güzelce yıkayıp suyunun süzülmesi için bir süzgece alalım ve kenarda bekletelim. Orta boy iki adet soğanı çok da ince olmayacak şekilde yuvarlak yuvarlak keselim. Yağlı kağıt serdiğimiz borcam tepsiye dizelim. Bütün alt tabanını kaplayacak şekilde soğanlarımızı yerleştirelim. iki üç adet orta boy patatesi de aynı şekilde kesip soğanların üzerine dizelim. iki üç adet sarımsağı da bu şekilde kesip patateslerimizin üzerine koyalım. Sebzelerimizin üzerine yeterli miktarda tuz ekleyelim. Ve balıklarımızı dizmeye başlayalım. Bu şekilde balıklarımızı patateslerin üzerine dizelim. Balık adedini kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz.
Tepsimize balıklarımızı da yerleştirdikten sonra üzerine bir tane de kapya biberi doğrayıp balıkların kenar kısımlarına gelecek şekilde tepsimize yerleştirelim. Bir limonu da dilimleyip hazırlayalım. Sosumuzu döktükten sonra tepsimizin üzerine yerleştireceğiz. Sosumuzu hazırlamak için bir kaba iki adet rendelenmiş domates, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik ve yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Sosun tamamını balıkların üzerine gezdirelim. Palamut balığı yağlı bir balık olduğu için fırında daha lezzetli ve hafif oluyor. Bu şekilde denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Tüm sosumuzu balıklarımızın üzerine gezdirdikten sonra üzerine yeşil biber koyalım ve limon dilimlerimizi de balıkların üzerine yerleştirelim. Balıkların üzerine daha da lezzetli olması için birer parça da tereyağı bırakalım. Tepsimizin üzerine öncelikle yağlı kağıtla, daha sonrasında da alüminyum folyo ile kapatalım. yüz seksen beş derecede fırında kırk beş dakika kadar bu şekilde pişirelim. kırk beş dakikanın sonunda üzerinden yağlı kağıdı alıp on beş dakikada üzerleri kızarana kadar pişirelim ve fırından alalım.
Balıklarımız sıcakken servis tabağımıza alalım. Gerçekten sebzeleri de balıklar da çok güzel pişti. Farklı bir tarif arayışı içerisindeyseniz bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Üzerine tepsideki sostan da gezdirelim. Bakın balıklarımız nasıl da güzel pişti. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.